Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte EAFC 24'te Euro 2024'ü Türkiye'ye kazandırmaya çalıştığımız serimizin 5. bölümünü çekiyoruz. Ve bu bölümde gruplarda da rakibimiz olan Portekiz'le karşılaşacağız. Portekiz'i yenersek karşı hafta Belçika çok iyi oynamıyor. Bence Hırvatistan'la karşılaşırız yarı finalde. Finalde de karşı taraf çok çekişmeli. Almanya ile İspanya oynuyor, Fransa ile İngiltere. Bence üstteki tarafta gerçekteki gibi İspanya, altta da İngiltere alır. Yarı final English or Spain. Şakaydı. English or İngiltere vs İspanya olur. Onda da gerçekteki gibi İspanya çıkmaz bence. İngiltere çıkar. Finalde de İngiltere ile yapıp İngiltere ile maç yapıp Türkiye'mizin kazanacağını düşünüyorum ve o zaman maça geçelim. Ne kadar hızlı konuştum ya. Bu arada inşallah yeneriz Portekiz'i. Ve arkadaşlar dediğim gibi büyük ihtimalle bu format, yani EAFC 24 büyük ihtimalle EAFC 25 olur. Yani gerçekte burada da EAFC 25 olacak. Kadrolar sıfırlanmaz diyorlar ama büyük ihtimalle sıfırlanır. Ve Şampiyonlar Ligi etkinliği gelirse bir tane seri başlatacağım. Eğer hem Galatasaray, ne oluyor oğlum? Eğer hem Galatasaray hem Fenerbahçe şey olursa, Şampiyonlar Ligi'ne katılırsa ikisiyle alakalı da video çekeceğim. Yani ikisini de Şampiyonlar Ligi kazanmaya çalışacağım. Ferdi. Ferdi şıklanıyor. Faul. Hocam ne faul ama ya. Bernardo Silva. Bu arada önceki videoda da demiştim. Önceki videoyu izlemediyseniz bir daha tekrarlayayım. Bu serimiz bildiğiniz gibi 3. seri. Ve ben bu serimizde ilk öncelikle bu serimizi bitirip ondan sonra diğer serilerden video paylaşacağım. Yani şimdi diğerleri şey yapmasın. Bu video, bu seri bittiğinde, ya bu seri bitmeden ben diğer videoyu paylaşmayacağım diye. Tabii ki de paylaşacağım ama bu seri bittikten sonra normal atıyorum bu haftadan 3 bölüm çekeceğim bir günde.
Şeyden E-Futbol Ligi'nden de 3 bölüm çekeceğim. Böyle paylaşacağım. Ama eğer şey olursa, ne olursaydı ya. Eğer ben bu seri bitmeden video paylaşamazsam bilin ki ben bu seri bittikten sonra daha fazla video paylaşacağım. Yani daha fazla uzun video paylaşacağım. Mesela hani ben size dedim ya 3 tane raft 3 tane ligin videosu. Onu 4'e çıkartacağım. 4 tane raft 4 tane ligin videosu. Böyle böyle gideceğiz. Günlük yükleme sınırını aşmadan. Bu arada arkadaşlar ileride size söz vereyim. Yani şu anda değil tabii ki de. İleride günlük yükleme sınırını ben kaldıracağım. Ama şimdi herkes bana sormasın işte ne zaman kaldıracaksın diye. Bu birazcık uzun sürebilir, böyle 6 ay 7 ay sonra falan. Günlük yükleme sınırını kaldıracağım. Günde daha fazla videolar gelecek. Atıyorum 10 tane short videosu geldiyse 6 tane de normal kısa video gelecek. Normal şu anda en fazla 10 video paylaşıyorum. Ama o zaman geldiğinde 20 belki de 30 video paylaşacağım öyle. Ve o zaman şimdiki gibi 3 serimiz de olmayacak. O zaman daha fazla serilerimiz olacak. Yani 3 değil de 6 tane serimiz olacak yürüyen. Bir de biz bir dakika, o nasıl bir gol Kerem? Girmeyecek sanırım ama girdi ya. Vallahi ben de şaşkınım. Yaptım. Bu arada arkadaşlar biz bir süre sonra bir Minecraft'ta Survivor serisine başlayabiliriz. Tam emin değil biliyorsunuz. Ben kanalı tek başıma yönetmiyorum. Furkan Bey, Yusuf da var. Yani onlarla beraber yürütüyoruz. Onları da sormam lazım. Ama büyük ihtimalle başlarız gibime geliyor. Ve yani artık ortak bir serimiz de olacak. Cristiano Ronaldo. Belki ileride Roblox'tan da bir seri yapabiliriz. Tam emin değilim ama.
Arda Güler vuramadı, Ruben Dias engelledi. Bruno Fernandes, yemeyelim. Aman diyorum yemeyelim. Bravo Merih. Merih Demiral. Ne yapıyorsun hakem? Dikkat. Tamam. Ve maç bitti. Yarı finaldeyiz. Türkiye Portekiz'i 1-0'lık skorla yenerek yarı finale yükseliyor. Aa, Belçika ile karşılaştı. Ve dediğim gibi gördüğünüz gibi karşı tarafta da yine gerçek hayattaki final yarı finalde oluştu. Ve bence biz Belçika'yı yeneceğiz bir dahaki videoda ve karşı tarafta da İngiltere yenecek. Ve bu arada arkadaşlar şu anda yani bugünlük bu son videomuz olabilir. Uzun videomuz. O yüzden yarın görüşmek üzere. Yani bu arada kanalımıza abone olmayı, videolar like atmayı ve onları görüşmeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.